Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Don't Fall oynayacağız. Yanımda Android Baba var. O kanalının ismi, kendi adını söylenmesini istemiyor. Kanalı Android Baba.
Daha yeni açılmadı kanal.
Daha açılmadı. Açacak. Açınca
15 tatilde kesin açılacak. Adı Playtime for Android olacak. İsmi Android Baba diyeceksiniz benim. Şimdilik bu kadar. Evet, oyna bakalım.
ve onun kanalı açınca abone olmayı unutmayın. Ve yanımda Mustafa var. Android Baba, ben ve Mustafa oynayacağız. Oyuna başladık. Lan! İlk başladığımız bölümden öldük.
Fail.
Bir daha.
Nasıl oyun lan?
Çok güzel bir oyun. Lan ama ya.
Algılamadı.
Evet, ben kaç kere yaptım. Bu arada biraz sesli konuş.
Senin telefon ekran niye böyle lan?
Duymuyor bazen cihaz.
Şey lan, bir tane videonda çekmişsin. Oyunun sesini hayvan gibi açmışsın. Sesin yok. Vallahi yok. Onu bir de YouTube'a atmışsın lan.
Atmadım lan onu.
Atmışsın.
Atmadım.
Var bir videonda.
Lan! Replay.
Şu anda ben donuyorum.
Lan Allah Allah. Niye algılamıyor lan bu? Oğlum telefona 72 tane oyun yüklersen olacağı bu.
72 tane oyun vardı. Değil mi?
Hı, önceden vardı da. Lan ama o virüsleri silmedim.
Algılamıyor ki.
O virüsleri silmedim.
Algılamıyor. Bu nasıl bir şey? Ekran da cızılmış zaten.
Android baba sen bilirsin, tamam Android baba.
Evet arkadaşlar, bir de bir şey söylemek istiyorum. Android Lollipop ve Marshmallow.
<laughs> Lan
<laughs> Tam söylüyordum, yenildi. Lollipop çıktı. Çok güzel kullandım.
Lollipop ne lan?
Android Lollipop çok güzel kullandım. HD1 mıydı? Öyle bir telefon vardı. Hatırlamıyorum.
HTC mi lan?
HTC aynen.
Oğlum HTC benimki olmaz.
Bu da bundan daha güzel bir telefon. Hem küçük hem böyle çok şık bir telefon. Acayip güzel kamerası var falan vesaire. Lollipop var. Marshmallow da çıkmak üzere arkadaşlar. Marshmallow zaten kullanamazsınız. Beta sürümü de gelmedi. Zaten yani bu kadar. Yani <laughs> tıkandım.
<laughs>
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bu videomuzu burada noktalandıralım. İyi günler.